İsrail'in Hamas'ın hedef alındığını savunduğu operasyonlarında ezilen ve kayıp veren taraf yine siviller oldu. dokuz gündür süren hava bombardımanında Gazze savaş alanına döndü, aralarında çok sayıda çocuğun bulunduğu iki yüzden fazla Filistinli can verdi. Hamas, İsrail'in kabul ettiği ateşkesi reddedince operasyonların şiddeti arttı. Yıllardır kan ağlayan halk artık somut bir çözüm istiyor.
شيء بنحكي يعني هذا الحرب هو ما بيستهدفش الا الابرياء الامنين في بيوتهم، يعني وما فيش اي فائدة من استمراره.
Bu savaşın hedefinde masum insanlar var. Çatışmak, savaşmak artık bir şey kazandırmıyor. Her şeyden mahrum bırakılan Filistinliler için doğru dürüst bir yaşam istiyoruz.
وبالنهاية احنا بدنا نعيش عيشه كريمة، وبدنا فتح معابر، وبدنا فتح
İsrail'in zulmünden kurtulmak istiyoruz.
كل شيء لهذا الشعب الاعزل.
ما فيش منطقة فيها فيها أمان، المدنيين بنقصفوا ما هيك، فيش حدا يعني آمن في غزة.
Burada güvenli bir yer kalmadı. Siviller hedef alınıyor. Kimse emniyette değil artık.
احنا شعب لازم تقف معانا، شعب محاصر، شعب مضطهد، لازم تقفوا معانا.
Biz kuşatılmış ve bastırılmış bir halkız. Yardıma ihtiyacımız var. Gazze halkına yapılan bu insanlık dışı muamele yeter artık.
كفي كفي ذل، كفي مهانة لأهل غزة.
بالطبع لازم يصير مبادرة، وأقل حاجة يعني ينفذوا لنا مطالب يعني اللي نقدر نعيش.
Barış için sesimizin duyulması için gerçek bir girişim gerekiyor ki biz de gerçekten yaşayabilelim. Şu an bizimki hayat değil.
يعني هذا مش حياة.
İsrail, kara operasyonu tehdidinde bulunarak Gazze şeridinde nüfusu yüz binin üzerinde olan bölgelerin tahliye edilmesini istedi. sekiz bin İsrailli yedek askerin göreve çağrılması için Bakanlar Kurulu'ndan yetki istendiği de gelen haberler arasında.